Düyun-u Umumiye, umumi, genel, düyun, borç, genel borçlar demek. Biz sadece bu kadarını biliyoruz ama daha vahim bölümü şu. Daha doğrusu şöyle oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nun dış borcu, dış dünyayla çok alışveriş falan yok. 1854 yılında Kırım Harbi oldu.
Evet.
Kırım Harbi'nin şeyini taşıyamadık biz. Mali yükünü taşıyamadık.
Evet.
O münasebetle de borçlandık. Dışarıdan borçlanmaya başladık. Şimdi bu dış, onu takip eden 1854 Kırım Harbi, 1874'e kadar o 20 senede 15 büyük borç aldık. Biraz ferahlık oldu yani. Bu aynen AK Parti'nin de mesela bu dış borcu olağanüstü. İlk dönemlerde özellikle çok büyük borç aldılar. Millet böyle bir ekonominin icap ettirdiği rahatlık zannetti. Bu Çırağan Sarayı, Dolmabahçe Sarayı var ya Fatih Bey.
O zaman yapıldı. O borçlarla yapıldı.
O ve onlara benzeyen bütün lüks şeyler yapılan Kırım Savaşı'nın ertesinde aldığımız dış borçlarla yapıldı. Tabii bu bir müddet sonra iflas haline geldi. Geldi sene 1875'e. Yani borçları efendim Padişah Abdülaziz.
Padişah kim o sırada? Padişah kim?
Padişah Abdülaziz. 1875'e geldi. Devletin gelirleri, harcı gelirlerinin şu kadar bölümü, bırakın dış borcu döndürmeyi, faizlerini ödemekte müşkülata düştük. Tamam. O zaman çanlar çaldı. Adına 1875 kararnameleri denilen, Ramazan ayında yapıldığı için adı Ramazan kararnameleridir. Ramazan ayında çıkan bir kararnameyle moratoryuma benzeyen bir şey ilan etti şey.
Yani iflasa benzeyen bir şey yönetti.
İflasa benzeyen bir şey. Dedi ki, bir, faizleri ödemiyorum. <coughs> İki, borçların yarısını ödemiyorum. Geri kalan yarısını tahvilat ile ödeyeceğim. Kağıtla ödeyeceğim. Üç, %300'lük bir şey yaptı. Devalüasyon.
Devalüasyon.
Tamam. Şimdi bunu keser zannetti. Tabii büyük kargaşa da oldu. Aradan 4 sene geçti. 1875'ti. 1870.
Bunu kabul etti mi alacaklar?
Efendim?
Alacaklar bunu kabul ettiler mi?
Alacaklar çaresiz. Moratoryum ilan ettiğiniz zaman şimdi turpun büyüğü gelecek yani. 1879'a gelindi. Bu meseleyi kesmeyince Rüsum-u Sitte İdaresi diye bir idare kuruldu. Rüsum vergi, Sitte 6, 6 vergi idaresi. Osmanlı İmparatorluğu'nun yahut devletin en büyük 10 vergi gelirini elde ettiğimiz mallarıyla ilgili bir idare kuruldu. Bu idare yabancıların yönetiminde kuruldu.
2 sene daha geçti. Bu da kesmedi imparatorluğun şeyini. 1881'de geldi, çöktüler bize. Yani çöktüler, adam alacağını alıyor yani. Bu Düyun-u Umumiye İdaresi diye bir idare. Genel Borçlar İdaresi. Ama onun daha şeyi, açılımı şu. Düyun-u Umumiye-i Osmaniye, Osmanlı'nın genel borçları, varidatı varlıklar, varidatı muhassasa idaresi. Varlıklarının tahsisinin idaresi. Yani borçlar idaresinden ziyade Osmanlı İmparatorluğu, biz Cihan İmparatoruyuz ya, kendimizi öyle görüyoruz ya, yani Osmanlı İmparatorluğu 1881, şimdi Padişah Sultan Abdülhamit Han oldu. 1881'de bu idare kuruldu. Türkiye'nin bütün vergilerini bu duyumu yabancılar topladılar.
Yabancılar toplamaya başladı. Kendi alacakları aldıktan sonra bir kısmını
Kendi alacaklarını yıllık alıyorlardı. Artan parayı bize veriyorlardı. Al bu da senin paran, harcayabildiğini harca. Şimdi bunun üstünden 1912 Balkan Harbi geçti. Abdülhamit tahttan indirildi. Balkan Harbi oldu.
oldu.
Birinci Dünya Savaşı oldu.
Oldu.
Bunlar hep devam ediyor yani. <laughs> Düyun-u Umumiye devam ediyor.
Kurtuluş Savaşı oldu.
Lozan'da, efendim, Lozan milli mücadele oldu.
Oldu.
Kurtuluş Savaşı oldu. Biz galip geldik. Lozan'a gittik, oturduk. Hala Düyun-u Umumiye devam ediyor.
Nomiye var.
En çetin müzakereler Lozan Anlaşması'nda topraklardan filan ziyade, sınırlardan ziyade bu Düyun-u Umumiye Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan borçların yönetimi, paylaşılması, nasıl ödeneceği ve kapitülasyonların kaldırılması oldu. Lozan ikiye bölündü ya bir ara Şubat 1923 yılında.
Kesinliğe uğradı.
Evet, işte o bu münasebette ikiye bölündü.
Kapitülasyon özellikle.
Kapitülasyonların kaldırılması ve Osmanlı borçlarının yönetimi. Bu sonra Lozan'da bence en iyi yönetilen taraflarından birisidir. Rahmetli Cumhurbaşkanımız Celal Bayar da o zaman ekonomi müşaviri olarak şeydedir. Lozan heyetinin içerisindedir. Şimdi bu 1934 yılına kadar biz bu borçları ödedik. 1934 yılında Paris'te Lozan bu Düyun-u Umumiye'den kalan Osmanlı borçlarının tasfiyesiyle ilgili son bir büyük toplantı daha oldu. Orada da belirli kazanımlar elde ettik. En son hali 1954 yılı. Yani 1854'te borçlandık. 1954.
100 yıl boyunca o borcu ödedik.
100 yıl boyunca
Genç Cumhuriyet Osmanlı'dan kalan o müthiş borcu üstlendi ve ödedi.
ödedi ama üstünden Dünya Savaşı geçmiş, iki Dünya Savaşı geçmiş yani üstünden.
İki Dünya Savaşı geçti.
Öyle bu
Yani Düyun-u Umumiye budur. Peki bugün Türkiye'nin borçlarını ödeyememe riski var mıdır artık?
Ben o öyle bir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Sadece bu devleti bilen, devlet hayatını bilen insanlar, ekonomi tarihi bilen, devlet tarihini bilen insanlar bu işten korkarlar. Yani mesela İsmet Paşa özellikle Lozan'daki en büyük müzakerelerde çektiği sıkıntı bu Osmanlı İmparatorluğu'nun borçlarıyla yönetim olduğu için borçlanmaktan çok fazla korkarlar. Daha sonra Demokrat Parti de öyle oldu. Süleyman Bey mesela döviz kıtlığıyla ilgili yakından çalıştığım için onu söyleme hakkını kendimde görüyorum. Yani dövizle ilgili bir kıtlık için aman ha filan alarming bir halimiz filan vardır. Düyun-u Umumiye bu. Yani umumi borçlardan ziyade varlıklarınızın yönetimi şeyin eline geçiyor.
Yabancı neye geçiyor?
Yabancıların eline geçiyor.